Defne. Merhaba çocuklar. Şimdi bugün Defne ile bowling oyunu oynayacağız. Defne, geliyor musun?
Gideceğim.
Hadi gel bakalım, seni bekliyoruz.
Oy.
<laughs> Gelemedi bir türlü Defne. Çok merak ediyorum.
Oy.
Heh, hadi gel.
Gideceğim.
Gel bakalım.
Ben kalkayımı böyle yapıyorum, kaldırıyorum.
Tamam, kaykayınla gelmek istiyorsan kaykayınla gel. Evet, Defne kaykayıyla gelmek istedi bugün. Tamam. Aferin sana.
Bak, bak.
Hazır mısın bowling oynamaya?
Topu var. Topu var.
Al bakalım topu. Koş.
Ne yapacağım bak. Bak.
Bakıyorum. Hadi. Hop. Olmadı.
Ben hepsini devireceğim.
Bir kere de hepsini mi devireceksin? Bakalım devirebilecek mi? Ama çok yaklaşma. Çok yaklaşma, o zaman tabii ki devirirsin. Uyanık. At bakalım. Allah. <laughs> Gerçekten hepsini devirdi. <laughs> Çak. Aferin sana. Gel gel gel.
Şimdi kaç bardaklar.
Şimdi de Defne'nin farklı bir dizimi var. Onu da yapalım. Ondan sonra farklı bir şekilde başka şeylerle de oynayacağız. Evet, hemen dizelim bunları Defne düz bir şekilde. Bir kez daha devir. Ondan sonra kağıt bardaklarla aynı oyunu oynayalım.
<laughs>
Hadi diz bakalım.
Gördün mü?
Evet. Bir de böyle dizelim. Bu sefer bir kere de deviremezsin. Az önce bir kere de devirdi ama bunu bir kere de deviremezsin.
Çek çek gibi de. Çek çek. Çek çek gibi de.
Tamam, o zaman tek tek deviririm diyor. Doğru diyorsun. Hadi bakalım. Evet. İki taneyi devirdi bile. Allah. <laughs> Bir taneyi de devirdik yanlışlıkla.
Sen beni vurdun.
Ben seni vurdum bu sefer. Hep sen beni vuruyordun oynarken. Hadi at bakalım. Evet, bir tane daha devirdik. Uzaktan at, uzaktan. Git git. Ha. Şimdi at bakalım. Yakından atması kolay. Evet.
Kafamızı döndü.
Aa, nasıl devirdi o onu? Yine de devirdi. Yine de bir taneyi devirmeyi başardın. Aferin sana. Ve son bir tane kaldı. Genelde Defne sonuncuları vuramıyor. Bakalım bu sefer vurabilecek mi? Vuramadı. Maalesef vuramadı.
Ben onu elime gitmiyor.
Onu ortaya koyacak. <laughs> Ne yaptın Defne? Hayır, o kadar yakından atamazsın. Onu yerine getirmen lazım.
Olay seviyorum. Hemen söylüyorum.
Onu buraya getir. Oradan atamazsın.
Bak.
Çok yakın ama. Şu an oyun bozanlık yaptı Defne.
Bak. Bak.
Aferin, çok güzel devirdin.
Şimdi kaç bardaktım.
Sıra kağıt bardaklarda. Evet, tabii ki herkesin evinde bu labutlardan olmayabilir. Böyle durumlarda çocuklarınızla kağıt bardaklarla kule yaparak aynı oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi Defne kule yapıyor.
Evet, kulemizi yapalım. Zaten Defne kağıt bardaklarla oynamayı daha çok seviyor bu oyunu. Diğerleriyle oynamaktan.
Yine ben onları da yokuna koyacağım.
Bu kağıt bardaklarla birçok oyun türetip oynayabilirsiniz çocuklarınızla. Yavaş dizancım, devrilmesin. Evet. Biraz yamuk dizdik ama olsun, gayet güzel oldu. Onu da oraya koyduk mu? Şimdi devirecek Defne.
Aa, bu da kalmış.
O orada kalmış. Onu getir bakalım buraya. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla bakalım. Bakalım bunu da hepsini devirebilecek misin? Dedim ve 3 tane kaldı sadece. Aferin sana. Şimdi 3 taneyi devireceğiz. Yaklaşma. Bir tane, bak bir tane kaldı sanki orada, öyle görüyorum. Bak bir tane duruyor hatta şu. Allah! Defne beni vurdu.
Hayır.
Dikkatli olalım lütfen. Al bakalım. Şu önündekileri çekelim istersen Defne, şöyle kenara. Heh, şu bir tane kaldı. Hadi bakalım. O bir taneyi vurmaya çalış, tamam mı? Top nereye gitti? Al bakalım.
Hayır.
Hadi iyi odaklan, tamam mı?
Hayır.
Bekliyorum. Yine olmadı. Al bakalım.
Anne bana su getir.
<laughs>
Pembe bardakla.
Çok mu susadın? Tamam, o zaman el salla. Hoşça kalın.